Günaydın. Bugün sizi o iğrenç yatak halimle karşılayamadım. Kusura bakmayın. Ama aynı iğrençlikte sayılırım. Bugün şimdi Cem'le Ankara'ya gidiyoruz. Antrenman yapacağız. Vlog işte. Bir yandan makyaj yapıyorum. Bir yandan kahvaltı yapıyorum. Çekiyorum.
Bu tipimle mi?
Evet. <laughs> Günaydın. Bir çekilsene. <laughs>
Allah odama gel hazırlanıyorum.
Tamam ya. Bakın Seytan başı gibiyim. Gidiyorum. Kendine iyi bak. <gasps> Koyacağım ki bunu.
Koy.
Çıktım şimdi. Kulübe gidiyorum ilk. Çünkü unutmamamız gereken her şeyi unuttuk Cem'le birlikte. Önemli değil. Sorun değil. Hava soğuk. Ankara büyük ihtimal geceleri ve sabahları çok daha soğuk olacak. Yanlış kıyafet seçimiyle gidiyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Şimdi tren, trene bindik. Cem İsviçre peyniri yiyor. Bütün tren peynir
Heh.
kokuyor.
Evet, şimdi Ankara'ya geldik. Ee, ben trenden indim. Esin fosur fosur uyuyordu. Onu zor uyandırdım inerken. O daha devam edecek. Ama dedi ki e, <laughs>
Buraları koymayacağım. <laughs> Herhalde kız.
bakalım. Yani hafif çişimiz geldi.
Hafif değil, çok geldi ya.
Shell'e girelim diyorum. Birazdan Latina'ya gidip antrenman yapacağız.
Herhalde.
Vlogumu izlemeyi unutmayın. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi babyler.
Stüdyoya geldik şimdi. Antrenmana başlayacağız hemen.
Şey, um,
Ne?
yummy, yummy, yummy.
<laughs>
You must be funny.
Çalışacağız.
Oha!
Akışımızı da aldık. Güzel güzel antrenmanımızı yaptık. Şimdi soğuyacağız. Burayı yakınlaştıracağım. Ne diyorsan, ne istiyorsan.
Mutlaka Esin'in videolarını izleyin cidden. Ben direkt yüklediğimde anında izliyorum ve çok <laughs> eğlenceli geçiyor.
<laughs> Yiyeceğim.
Özellikle o dans şeyleri. Abone olun, beğenin, yorum yapın.
Lütfen. Saçlarını aşırı beğendim bu arada, ciddiyim.
Teşekkürler.
Sen antrenman yap da seni çekeyim. Rahatsız edeyim seni.
<laughs> Tamam.
Cem yemeğini yedi. Şimdi derste ben de yemek yiyeceğim. Söyle dedim. Söyle. <gasps>
Oya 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 ellerini boya. Şarkı bu kadar. Bittim gözüm.
Oh.
Şey, Umre'ye gidecek dedim.
Saat Saat kaç?
Dokuzu beş geçe.
on iki geçiyor dokuzu. Şimdi Cem'lerin, Cem'lerin, Cem'ler kim? Cem'in dersleri bitti. Çıkacağız. Çok e, yani Ankara'ya geldiğimde yapmam gereken bir şey yapacağımızı düşünüyorum.
Ay hava çok soğuk. Ankara ayazı ruhumu keser. <laughs> Cem telefonla konuşuyor. O yüzden beni ignorluyor şu anda. Günün özeti. Cem'in Lindy Hop sınıfına erkek olarak girdim. <laughs> Eğlenceliydi ama şey yapamadım yani. Çekemedim doğal olarak. Şimdi çünkü insanlara nasıl açıklayacağım bunu? Öyle eğlenceliydi. Yorulduk. Eve şimdi... Ay söylemeyeceğim nereye gittiğimizi, görün. Sonra eve gideceğiz. Çünkü yarın Cem'in yine on buçukta ders var. Evet, Ankara'yı anlamlı kıldık şu anda. Ne diyorsun tatlım?
Aç değildim, acıktım.
Ay bu ne be, bir şey döküldü. Yemekten çekmeyi unuttum. <laughs> Afiyet olsun.
Çok uykum geldi.
<laughs> Hadi kalkalım. Çok yedik. Yani ben çok yedim. Uyuyacağız. Ay günaydın ya, hiçbir şey çekmedim. Şimdi Tunalı'dayım. Lisans yeniletmek için bir sürü belgeye ihtiyacımız vardı. Onları hallediyorum. Evden de biraz <laughs> koşturmayla çıktım. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Beni affedin. Şimdi birazdan Kızılay'da Cem'le buluşacağız. Benim Ankara'yı bilmeden Ankara'da fıtır fıtır gezmeme ne diyorsunuz? Ya amacım daha güzel bir biskalık çektirmekti. Patates suratlı sömeke çıktım ya. Şimdi şarjım bittiği için anca çekebiliyorum. Stüdyoya geldik. Lisansları hallettik. Saat dört oldu değil mi? Saat dört değil mi şu an? Cem marmelade oldu. Story atacağız. Takipte kalın. <laughs> Ne diyorsun ya?
Ne dediğimi anlamıyor musun? Türkçe konuşuyorum.
Sana ne?
Elena.
<laughs>
<laughs> Katya mısın, Elena mısın?
Katia. Afiyet olsun. Nasıl? Şimdi ne diyeceğim? <laughs> Ben sizden daha çok heyecanlıyım. Evet.
Özellikle bu arkadaş.
<laughs> Dur.
Bir çek.
Aa şey, o zaman şu şeyi hatırlıyorsunuz. <laughs> Şu an heyecanla elim ayağım titriyor bu arada.
Aa, bebek.
Ben bir şey diyeceğim, bakar mısınız? Leopar giyiyor.
Deniz.
<laughs> Deniz örmüş.
Deniz modları. Favorisi benim.
Evet.
Evet. <laughs> Duydunuz mu?
<laughs> Favorim hepinizsiniz bu arada. Ben...
Benim de favorim Deniz aynı zamanda.
<laughs>
Kabul etmiyorum. En çok Esin Bahat'a ben mesai harcadım. Evet. Dört kişi.
Ya bu ne demek? Leopar giymesi ne demek ya? Ağlayacağım heyecandan. Bir de heh, şeyi de göstereyim. Yattığın yeri beğenmek. Bu kimin sözü arkadaşlar? Bu kimin sözü? Benim. <laughs> Ağlayacağım. Cem'in dersi bitti. Saat dokuz buçukta. Şimdi düğün dansında. O da on buçukta bitecek. Sonra çıkacağız. Şimdi aynısını bir daha söyle.
Evet, saat yirmi iki otuz dört, şimdi çıktık stüdyodan. Eve gidip dinleneceğiz. <laughs>
<laughs> Yalancı.
Yarın sabah on buçukta ders.
Her zaman oldu.
Esin Bahat uyuyacak.
Nereye uyuyacağım? Şeye gideceğim ya. C S B.
Yine benden birazcık daha uyuyacak.
Evet. Doğru. Bu doğru. Bütün gün dans etmemişiz gibi.
Yarım saatçik daha dans ettik.
<laughs> Evet.
Oh my god.
Şimdi
Oh my god. Oh my god.
<laughs> ağlama tatlım. Neyse öyle eve gidiyoruz. Saat kaç tatlım söyle.
İnşallah. Saat on bir buçuk.
Evet.
Evet.
<laughs> İyi geceler arkadaşlar kendinize.
İyi ay geceler.
<laughs> İngilizce ders verince Cemile.
<laughs> Ay, ay geceler.
<laughs> Siz Türkler nasıl diyor?
Ay geceler. Ay geceler.
Ay geceler.
Ay gece.
<laughs>
Ay geceler. Ay, ay. Oh my god, oh my god.
Oya oya.
Yine aklıma geldi. Oh my god.
Ne aklına geldi?
İşte yaptıklarım ve yapamadıklarım.
Film şeridi. Film şeridi gibi gözün önünden mi geçti?
Oh my god. Oh my god.
Aa!
Ay pardon.
İyi geceler. Dur bir daha yap.
Şak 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 şak.
<laughs> Bir daha yap.
Wow.
Şak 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 şak. Hadi kahvaltı yap.
Günaydın. Boğazım çok kötü ve gözümde arpacık çıktı, görebiliyor musunuz? Çünkü soğuk. Cem kendine yumurta yapmama izin vermiyor. Çünkü pis pis sağlıksız şeyler yiyor.
Ha şimdi seni görürüm bu yediklerini. <laughs> Aynalarını sen de yiyeceksin.
Herhalde.
<laughs> Bir kavanoz yediğini biliyorum kahpe.
Herhalde kız. Yenir yani.
Kahpe.
Kahverengi. Afiyet olsun tatlım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Dün hallolmayan iki lisans vardı. Şimdi onları da hallettim. Ümitköy'de derste şu anda Cem. Onun yanına gidiyorum. Antrenman yapacağız. Gözüm çok acıyor. <laughs> Öyle. Son antrenman yapacağız. Bu akşam ben dönüyorum. Trenle dönüyorum. Cem de akşam derslerini bitirip gece uçakla dönecek. Sefalet köpekler. Ay vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum. Reglime sekiz gün falan kalmış. Bazen o erkene çekiliyor. Ben de diyorum neden bu kadar tatlı yemek istiyorum? Ya da neden bu kadar bağışıklığım düşük? <laughs> Yalancıyı bu arada. Yok hayır, canım istiyor ve yiyorum şu anda. Çünkü sanırım mutlu olmaya ihtiyacım var. <laughs> Çok canım istediği zaman kendimi tutmuyorum artık. Çünkü tuttuğum zaman şey oluyor. Hiç yemezsem bir anda böyle krize girip domuz gibi yiyorum. O yüzden kendime böyle şeylerde daha esnek davranmaya karar verdim. Bu arada bayağı hasta olacak gibiyim. <sighs> Para çekmek için çok yürüdüm. Bir on beş yirmi dakika falan yürüdüm. Bayağı terledim. Hava sıcak ama bir yandan da esiyor. Şu kampı atlatalım. Yarın kampa gideceğiz. Kampı atlatalım. Sonra ne kadar kötü hasta olursam olayım da. Yine de olmayayım da. <laughs> Öyle.
Mi?
Afiyet olsun. Çok güzelmiş.
Ha.
Hı hı.
Hmm.
Cemilem bana kahve almış. Burası Latino'nun bahçesi. Burada stüdyo var. Aşağıda da stüdyolar var. Of. <laughs> Afiyet olsun.
Sporcu bilgi formunda yazılı bilgileri doldurarak kulüpleri tarafından en geç yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç Salı gününe kadar bunları yapması gerekir.
Tamam.
Ee, çao ça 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 ça.
Yetkili biri misiniz?
Allah kahretsin. <laughs> Bir de dersim yazılacak benim bugün.
Nasıl uyumlu giyinmişim ama. Gelir misin artık şuraya? Sana diyorum. Şşş.
Bir saniye.
Gözükmüyorsun orada, buraya gel. Bittik. Nasıl hissediyorsun? İki buçuk saat antrenman yaptık. Cem marmelat oldu. Yemek yiyecek. Cem. İyi misin tatlım? Çok açsın değil mi? Şimdi tren garına geldim. Bekliyorum. Bir yarım saati falan var. Hatta bir saati falan var. Çok yorgunum. Boğazım çok kötü. Toparlanmayı umuyorum. Şimdiden size bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizi seviyorum.